Bakın biz tesbih çekerken ne yapıyoruz? Bir tesbihten, imameden ikinci bir defa imamiye gittiğimiz zaman orada bir nefesleniyoruz, duruyoruz. Diyoruz ki ilahi ente maksudu ve rıza ike matlubu. Yani Ya Rabbi maksudum sensin, rızanı isterim. Kabul edin ki bir tesbih çeviriyoruz. Bugünlerde tesbih taneleri gibi gelip geçiyor ömrümüzde. Öyle veya böyle ve bazen sayamıyoruz da bir bakıyoruz ki aradan günler geçmiş. Öyle işimize dalıyoruz. Öyle başka meselelerimizle uğraşıyoruz. Allah korusun, Allah uzak etsin. Hastamız oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bir bakıyoruz ki günler geçmiş, aylar geçmiş, haberimiz bile olmamış. İşte orada nasıl Şah Nakşibendi Hazretleri buyuruyor ki nefesinize sahip olun. Yani o tesbihi çektiğiniz anda aldığınız nefesin Allah'tan gayrı olmamasına gayret gösterin. Gayret edin ki Allah'tan gayrı nefes almış olmayasınız. Öyleyse şimdi insan bu zaman dilimini uzatabilir. Çalışan, gayret edenler tasavvufta bu çok önemlidir. Onun için dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani nasıl önemlidir? İşte insan o Kadir Gecesi'nden Kadir Gecesi'ni isterse o her geçen günü bir tesbih tanesi olarak kabul edip nefesine o şekilde sahip olabilir. Nefesini o şekilde tutabilir. Yoksa bu Kadir Gecesi'nde hepimiz biliyoruz ki Allah'ın kullarına çok büyük iltifatları oluyor. Ama bir derviş, bir takva insan veya bir mürit diyelim, eğer ister ise her gecesini Kadir Gecesi'ne çevirebilir. Allah Kadir Gecesi'ni insanlara işte benim dediğim noktada bir mihenk taşı olarak koymuş ki insanlar uyansınlar. Kadir Gecesi'nin, bu kandil gecelerinin, bu bayram gecelerinin, bu Arafa gecelerinin en büyük önemi bu. Ya insanlar kendine gelsin. Ya neredeyiz biz? Kadir Gecesi'ndeyiz. Kadir Gecesi'nde ne olmuş? Allah Kur'an'ı indirmiş. Allah Ramazan'da Kur'an'ı indirdi, biz biliyoruz. Kadir Gecesi'nde çoğu mütefekkire, alime göre tamamladı indirmesini. Bazısına göre de başladı. Başlamış olsun, tamamlanmış olsun. Bu gece Kur'an'la ilgili bir gece. Bu ay Kur'an'la ilgili bir ay. Ve bu ayı Allah içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı yapmış. Niye yapmış? Aylardan hayırlı yapmış, yıllardan hayırlı yapmış. Niye yapmış? Burada gaye ne? İşte tasavvuf ehli bunu düşünmek mecburiyetinde. Başka birisi bunu düşünmeyebilir.
Başka birilerinin düşünemediği daha çok şeyler de var. Ama mutasavvıf birisi, yani tarikat ehli birisi bunu düşünmek zorunda. Allah bu geceyi hususen niye diğer gecelerden ayırarak takdim etti? Yani sadece bu geceyi ihya edersem, diğer geceleri yine bildiğim gibi yaşarsam bu gecenin benim için bir önemi olur mu, olmaz mı? Önem bu geceye haiz midir? Yoksa eğer bir mümin ister ise, gafil olmaz ise, her an Allah ile olursa, her seher vaktinde teheccüd namazı ile Allah'ı karşılarsa, onun her gecesi Kadir Gecesi olur mu, olmaz mı? Benim için Kadir Gecesi Allah'ın tecellisinin olduğu gecedir. Allah'ın tecellisinin tezahürünün sınırı yoktur. Bir tanesine ağaçların secdeye gitmesi, binaların secdeye gitmesi, dağların secdeye gitmesi için tezahür edebilir. Bu bir görüntüdür. Bunu dervişler, iyi dervişler, kendine sahip olan dervişler, nefesine sahip olan dervişler bunu başka zamanlarda görebiliyorlar. Yani bu eşyanın hakikatini görebiliyorlar. Öyleyse nasıl olur ki bu on katlı binanın veya yüz katlı binanın secdeye gittiğini gözüyle görenler var. Peki bu secdeye gidiyor da bu bina niye yıkılmıyor ki? Fizik kurallarına aykırı değil mi bu? Bu insanların tabiat olayı dediği şeylere aykırı değil mi bu? Normalde o kadar eğilen bir binanın yıkılması lazım. Yok olması lazım. Ama olmuyor. Niye olmuyor? İşte o bizim eşyanın hakikati dediğimiz şeyde onun sırrı gizli. Yani her eşyanın bir hakikati var. O hakikat secdeye gider, yıkılmaz. O hakikattir. Görüntüden ibaret değildir. Defalarca sohbetlerimizde dedik ki arkadaşlar bu gördüğümüz eşyaların hepsi bizim gözümüzün gördüğü gibi olmayabilir. Çünkü Allah bize bir baş gözü yaratmış. Bu gözlerle biz eşyanın şu görüntüsünü ancak görebiliyoruz. Onun hakikatini göremiyoruz. Onun hakikatine vasıl olamıyoruz. Benim gözüm senin gözünün gördüğü gibi görmek mecburiyetinde değil. Niye? O gözleri ben kapattım, başka bir göz açtım belki.
Ben başka bir gözle o eşyaya bakabiliyorum ve o gözle baktığım zaman da o eşyanın hakikatini görüyorum. O hakikatte ise bu gördüğünüz beton yığını belki bir cam görüntüsünden başka bir şey olmuyor. Beton özelliğini kaybediyor. Demir özelliğini kaybediyor. Çünkü o göz onu görmek için yaratılmamış. Görmemesi gereken şeyi görmüyor. Sadece manevi olan ve görmesi gereken şeyleri görüyor dersem bana inanır mısınız? İnanın ki öyledir. İşte o eşyanın secdeye gitmesi, ağaçların secdeye gitmesi, dağların secdeye gitmesi, binaların secdeye gitmesi, bu gözlerle görmeyip de çalışmamız, gayretimiz neticesinde Allah'ın ihsanı ile şu iki kaşımızın arasında açılan gözlerle gördüğümüz bir olay. İşte Allah bu gözlerin gerçekliliğini insanlara göstermek için bazen tarikat ehli olmayan bir insana da ama hayatında bir kere bir gece açıp o gözleri gösterebiliyor. Ne için gösteriyor öyleyse? Öyle bir şeyin olduğundan insanların haberi olsun. Onun bir gecelik gayreti neticesinde belki ona bir ihsanda bulunabiliyor. Ama bu ihsan ona devamlı değil. Halbuki tasavvuf ehli, mürşit tanımış, mürşide özünü teslim etmiş bir mürit, eğer mürşidi isterse onun gözünü açar, o üç yüz altmış beş günün her günü onun için Kadir Gecesi'nde görülen olayları gördüğü geceler olur.